Elifçim, sarı gelinim, papatyam, nasılsın bir tanem?
İyiyim Mediha teyze, siz?
Sen geç beni. Ne oldu dün gece? Alıyor muyum torunumu kucağıma?
Maalesef alamıyorsunuz çünkü Can hamileyim diye hiçbir şey yapmadı.
Yapmadı mı? Nasıl yapmadı ya? Tahsin de böyleydi. Ben Can'a hamileyken öcü görmüş gibi kaçardı benden. Ama biz 9 ay bekleyemeyiz Elifçim.
Ne yapacağız peki?
Kızım biraz böyle işveni cilveni kullan. Ay bunu da bu yaştan sonra ben mi öğreteceğim sana? Bul bir yolunu. Aa, kaldım kapılarda.
Hoş geldin Mediha.
Hoş bulduk Perihan. Ay yemin ederim sabahı sabah ettim dün gece. Ay dön o taraf, dön bu tarafa, dön o taraf, dön bu tarafa. 1200 devir çamaşır makinesi gibi döndüm durdum yatakta. Ay baktım gün ağrıyor, kalkayım kahvaltı edeyim dedim ama bir lokma geçmedi ağzımdan. Ay sonra yukarı çıktım, giyindim, kuşandım, saçımı başımı yaptım, kalktım doğru size geldim. Ev bastı. Elifçim içerim canım bir kahveni.
Tabii.
Ama çok paraladın kendini sen de. E ne yapalım? Düğün görmedik diye yas mı tutacağız Mediha'cığım? Boş ver artık, bak sen de kaç yaşında kadınsın.
Aa, laf döndü dolaştı benim menopozuma mı geldi Perihan?
Ne menopozu, ben öyle bir şey mi söyledim Mediha?
Dedin tabii. Aa, daha ne söylediğini bilmiyor. Bu yaşta kendimi paralıyormuşum. Ay lafa bak lafa. Ben o düğün için 1500 tane havai fişek aldım be.
Ne? Allah'ım iyi ki olmamış o zaman o düğün. 1500 ne Mediha? O nasıl bir görgüsüzlük?
Mediha teyze al kahven.
Dur Elif, sen şimdi araya girme. İki Avrupa gördün diye hemen burnun mu kalktı Perihan? Yalnız o burun Avrupa'dan değil estetikten kalktı şekerim. Bunu da not düşerim.
Aa, sustum sustum artık dayanamayacağım. Görgüsüzsün Mediha, cahilsin. Artık paçalarından akıyor. Of!
Anne! Ne biçim konuşuyorsun?
Demek cahilim. Demek paçalarımdan akıyor. Tamam. Belki ben sizin gibi üniversite okumadım ama ben de Hayat Üniversitesi'nden mezunum. İşte biz de böyleyiz be kardeşim.
Mediha teyze gerçekten annem öyle demek istemedi.
Yo, aynen öyle söylemek istedi. Yalnız şunu unutma Perihan. Bir gün gelecek sana cahil olmadığımı göstereceğim, ispatlayacağım. Bir gün gelecek bu lafları yüzüne bir tokat gibi çarpacağım.
Ya anne ne yaptın ya?